Kendisinin beyanıyla bir pozitifliğe temaslı olduğunu beyan eden kişiyi ekiplere bildirerek ve kendisine anlatarak temaslı olan kişilerin ne yapacağıyla ilgili e, sosyal mesafe kurallarını, izolasyon kurallarını anlattığım halde anlamamıştır. Ekipleri evine gönderdik. E, Doktor Hanım, Doktor Ayfer Hanım da filyasyondaydı.
Senin Doğan E K G'si de var. Monitörde.
Ona da bilgi verdim.
Sen onu hallet de. Yakını var mı fazladan?
E, filyasyondaki ekip evine e, izo, izolasyon kurallarını
Monitöre takarım da.
Yakını var mı oranın başka?
anlatmak için gitti.
Buranın mı?
Evet, kanları görelim.
E, daha sonrasında da beni darp eden kişi, sen beni niye e, ilçe sağlık müdürlüğüne şikayet ettin diye beni darp etti.
Şu kanları hemen götürebilirsin. Çabuk çalışırlar.
Temaslı olduğunu beyan, bana beyan eyleyince ben e, dedim ki senin temaslı kaydını yapalım ki sen eğer ki pozitif çıkarsan senden e, eğer ki belirtiler olursa senden numune alırız.
Alt çoraplar Çıkarayım mı? Ayak bileklerini Bu dayı ayaklarını uzatamıyor herhalde.
Temaslı kaydın var.
Açamıyor mu?
Çünkü beraber pozitifli vakayla oturup evinde misafir olmuşsun, yemek yemişsin de diye kendisi bana beyan eyledi.
Çekmedim abi, fazla çekmedim.
Kendisinin beyanı üzerine ben kendisine anlattım. Senin tam bir temaslı olduğunu, yakın temaslı olduğunu söyledim.
Tamam, öyle kalsın abi. Oradan
E, fakat kendisi e, ilçe sağlık müdürlüğüne bildirmemi, ekiplere söylememi e, beni şikayet ediyorsun manasında anladı.
Kollarını tutup
Ben onu e, seni şikayet etmi, etmiyorum, ben bu işten sorumluyum dememe rağmen kendisi beni niye şikayet ettin diye beni darp etti.
Siz bu E K G'sini hemen gösterin. Monitör şeyine de yazalım.
Başarısız.